Ve bu canlı e, yayın yapmamızın amacı e, bir araya geldik de bunu e, geri bildirim olarak paylaşalım dedik. Çünkü siz bize olan katkınız, biz bu hak ödeyemiyoruz. Bir şekilde biz de olmak istedik. İnsanoğlu adına sizin bu emeklerinizin, sizin yorgunluğun paylaşmak istiyorum. Dünya duysun istiyorum.
Allah razı olsun. Ne güzel. Ve benim de amacım şu. Artık sizler bunu dünyaya her şekilde duyurun. İçinizdeki coşku eğitimde gördüğünüz faydadan kaynaklanıyor. Arkadaşlar, sizler de eğitimlerimizi aldığınızda eğitimlerimizden alacağınız fayda sizi hemen bir iç dinamiğiyle dolduracak, bir iç ateşi koyacak sizin yüreğinize ve diyecek ki bu kadar sana fayda sağladı.
Evet.
Bu faydadan bütün dünya faydalansın. Lütfen bunu dünyaya her şekilde duyur diye kalbinize böyle bir meşale yanacak ve bu çok yüksek bir ışık saçacak. Sizin yüreğinizden şehrinize, ülkenize, dünyamıza ve bütün evrene bu eğitimi yaymak motivasyonu, ışığı olacak. İşte hocalarımız da bu faydayı kendi hayatlarında, ailelerin hayatında gördü ve çevrelerine eğitimler vererek çevrelerinde şifaya vesile olarak bunun güzelliğini yaşadılar ya, o yüzden canlı yayınlarda bizim eğitimlerimizi tanıtma gayreti içindeler. Çünkü bu dünya için bulunmaz bir fırsat, bulunmaz bir nimet.
Evet.
Yani çöldeki Allah'ını seversen, çölde kırk gündür aç, susuz, perişan, güneşin altında yanarak devam, yoluna devam etmek zorunda kalan bir adam sizin yanınıza geliyor. Sizin de yanınızda oh buz gibi suyunuz var. O adamı vermez misiniz o suyunuzdan? İşte hocalarımız da bu eğitimin faydasını gördüler. Bu eğitimi almayanlar çölde yürüyen o susuz adamın halindeler. E hoca o zaman dediler ki biz niye o adama su vermeyelim? İşte eğitimlerimizi duyurmak gayreti bundan duyuyor, doğuyor. Allah razı olsun sizden.
Teşekkür ederiz. Getirdin.
Hocamız katılıyor mu?
Çok teşekkür ederiz hocam. Bizim ben bu yayınımızı eğitmenlerle görüştüğümüz canlı yayın bittikten sonra ve bunu sizin de dua ki ben eminim bir eğitmenimiz vardır. Biri almış ve sonra devam et. İki, üçü almamış, dördü, beşi almamış ee, ve neler kaybettiklerini dedim. Ee, dediğiniz gibi suyu Bu, bu canlı amacı da buydu. E, tereddüt eden biri varsa, cevap alamamış biri varsa o bu canlı yayından sonra hani ne yapacağını bilir.
Heh.
Ee, inşallah yardımcı olmuş bizim bir araya toplanmamış, toplanmamız.
Amin. Ve lütfen
Ee, ve ne kadar çok bu şekilde kendi duyguları, kendi sevinçleri o kadar mutlu bir toplumda yaşamımız olur.
amin. Sayın Hocam, sizden işte çölde yürüyen arkadaşlarımız su almak, su istemek durum, su almak isteyenlere eğitimlerimizi vermek için lütfen telefon numaranızı söyleyin. Telefon numaranızı söyleyin ki bir an önce çölde kalan bu arkadaşlarımız susuzluklarını gidersinler, eğitimlerimizi alsınlar. Tuğba Hocam, telefon numaranızı söyleyin, arasınlar, eğitimler alsınlar.
Ee, telefon numaram altmış dört yüz doksan dört yüz beş üç. Instagram'dan e, takip etmek en güzeli de oluyor. Ademoğlu. Refik Korkmaz orada zaten.
Heh, telefon numaranız telefon numaranız anlaşılmadı, ses kesintiye uğradı.
Yani bulmak çok kolay.
Lütfen bir daha söyleyin.
Artı altmış bir dört yüz doksan dört yüz doksan beş sıfır kırk üç
Lütfen bir kez daha tekrarlayın çünkü yine kesintiye uğradı.
oluyor galiba.
Bir kez daha söyleyin, kesintiye uğradı telefon. Telefonu bir kez daha söyleyin lütfen.
Artı altmış bir dört yüz doksan dört yüz doksan beş sıfır kırk üç.
dört yüz uğradı.
Kesintiye uğramadan.
Again please, bir kez daha. Heh, lütfen bir kez daha çünkü tam anlaşılmadı. Artı altmış bir, dört yüz doksan, sonra doksan bir.
dört yüz doksan beş sıfır kırk
Heh, artı altmış bir, dört yüz doksan, dört yüz doksan beş, sıfır.
dört yüz doksan dört yüz doksan beş sıfır kırk üç.
Tamam. Sayın Hocam, çok çok mutlu oldum ve özellikle bugün arkadaşlarımızla bir araya gelmeniz beni çok çok mutlu etti. Onun arkadaşlarımızla bilgi paylaşımınız, tecrübelerinizi paylaşmanız ve eğitimlerimizle ilgili onlara geri bildirimlerde bulunmanız çok iyiydi. İnşallah şu anda bu açtığınız yeni bakış açısı Artarak devam etsin. Bizim bütün eğitmenlerimiz de aynen böyle canlı yayınlar yapsınlar. Birbirlerini konuk etsinler. Tecrübelerini paylaşsınlar. Ve sizinle de bir sonraki canlı yayını sabırsızlıkla bekliyorum.
Değil mi?
Eğer şimdi tarih belirtirseniz şimdi uyarız ya da işte biraz ajandama bir bakayım ondan sonra programı tarihi vereyim derseniz WhatsApp'tan sizden program tarihi beklerim. Canlı yayınlarımızı böyle sürdürelim Sayın Hocam.
Tamam. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sizin ya eğitimleri biz ayarlarız. Hani eğitim bugünlerde değil de hani zamanlarda ben ayar ajandamı.
Tamam. Tamam Sayın Hocam. Melbourne'e, ailenize, herkese, bizi dinleyen bütün dostlarımıza selamlar, saygılar. Alemler ötemiz sonsuz olsun.
Hocam, Allah'a emanet olun. Allah ötemiz olsun.
Hepimiz Allah'a emanet olalım. Amin, amin, amin.